Anlaşılan o ki bu seçimlerin galibi şimdiden belli oldu. Bu seçimlerin yönünü kararsızlar belirleyecek. Neden mi kararsızlar? Mevcut siyasi partiler onların beklentilerine cevap veremiyorlar da ondan. Kanal 5 ekranlarından takip ettiğim ve ortaya koyduğu performans ile çarpıcı açıklamaları karşısında Halkın Yükselişi Partisi Genel Başkanı Yaşar Nuri Öztürk bu seçim sürecinde renkli kişiliğiyle damgasını vuracak gibi görünüyor. Yaşar Nuri Öztürk'ün açıklamalarında öne çıkan başlıklardan birkaçını paylaşmakta yarar var. Mesela 11 Eylül saldırılarından 20 gün kadar önce ABD'de bulunduğunu belirten Öztürk, 11 Eylül saldırılarının arkasındaki gerçekleri dile getirirken, Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında hazırlanıp servis yapılan bir saldırı olduğunu, terör saldırını gerçekleştirenleri işçi, bu işi yaptıranları da işveren olarak nitelendirdi. Kendisine yöneltilen bir soru üzerine Öztürk, Türkiye'deki en büyük sorunun Haçlı Seferleri olduğunu dile getirdi. Gümrük Birliği Antlaşması'nı askıya alacaklarını, Avrupa Birliği üyelik sürecinden tek taraflı vazgeçeceklerini de kaydeden Yaşar Nuri Öztürk, şu anda icra edilen ekonomi politikalarının yanlış olduğunu ve iktidara geldiklerinde daha akılcı teşvik uygulamalarını hayata geçireceğini, işsizlik, yoksulluk ve yolsuzluk gibi çok önemli meselelerde daha hassas davranacaklarını ifade etti. İslam'ın Hristiyanlaştırıldığını savunan Öztürk, din üzerinden siyaset yapmayacağını vurguladı. Ilımlı İslam söyleminin çok yanlış bir ifade olduğunu, İslam'ın kendisinin hoşgörü ve barışa dayalı bir din olduğunu söyleyen Öztürk, bizi özümüzden uzaklaştırmaya çalışanların bilerek uygulamaya koyduğu bu senaryodan ibarettir dedi. Buna göre de Yaşar Nuri Öztürk'ün tespitleri doğru ve rasyoneldir. ABD ve Avrupa gizli servislerinin hayata geçirmeye uğraştığı planlarına kimi marjinal grupları da katarak Orta Doğu'da yeni bir din modelini hayata geçirmeye uğraşan bu gizli eller, sözde ılımlı İslam söylemiyle kendine taraftar toplamaya çalışıyor. Özellikle Türkiye içindeki işbirlikçileri kanalıyla bu yeni modeli tüm Orta Doğu coğrafyasına yaymaya çalışan ABD, Irak'ta bu yeni modelin neticesinde şimdiden kan ve gözyaşı deryasına sebep olmuştur. 22 Temmuz seçimlerinin perde arkasındaki bu dünya gerçekleri Türkiye'deki kararsızlara da etki etmektedir. Evet, bu seçimlerin başrol oyuncusu kararsızlardır. Siyasetçilerin artık bu potansiyeli, bu büyük potansiyeli görme zamanı gelmiş ve kendilerini daha doğru ve şeffaf bir şekilde anlatmak için fırsat doğmuştur.